Merhaba arkadaşlar, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Arnavut ciğeri yapacağım. Ciğerleri küp küp doğruyoruz. Yıkayıp sonra da kanının süzmesini bekleyeceğim. Hepsini tek tek küp şeklinde doğradım. Siz sıkılmayın diye buraları biraz hızlıca geçiyoruz. Ciğer yıkanır mı yıkanmaz mı diye e, aklınıza gelebilir. Ben e, bir tur yıkadım ve kanının süzmesi için bayağı bekledim. Kanının süzmesi gerekiyor iyice. Kanı süzdükten sonra sosuna bulamak gerekiyor. Tabii ciğerin yanına ne gider? Güzel bir söğüş salata gider. Soğan doğradım. Hem beyaz hem de mor soğanlarla birlikte güzel bir salata yaptım. Salatanın içine sadece maydanoz ekledim ve tuz. Başka bir şey koymadım. Soğan söğüş olarak koydum. Çok lezzetli oluyor. Arnavut ciğeri de de çok güzel gidiyor. Mutlaka deneyin derim. Küp küp doğradığım patatesleri bol sıvı yağında kızarttım. Ciğerlerimizi bulamak için de sos e, yapıyoruz. üç yemek kaşığı kadar un katıyorum. Unun içerisine baharatlarımı ekliyorum. bir çay kaşığı kimyon, iki çay kaşığı da toz biber ilave ettim. Ve bir çay kaşığı da tuz. Güzelce karıştırıyorum. Ve daha sonra bir çay kaşığı kadar karbonat ilave ediyorum. Bu malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Daha sonra bütün ciğerlerimi bu unlu karışımın içerisine döküyorum. Ciğerlerimiz iyice kanını süzdü. Kaşıkla unun her tarafına, ciğerlerin her tarafına gelmesini sağlıyorum.
Daha sonra elimle bir güzel karıştırmaya devam ettim. Gördüğünüz gibi ciğerlerin her tarafına unlu karışım geldi. Patateslerimi de bir güzel kızarttım. Daha sonra ayrı bir tencereye yağ koydum. Ciğerlerimi başka bir yağda kızarttım. Kızmış mı diye ciğeri attım ve baktım kızmamış. Kızmasını bekledim yağın. Kızgın yağında arkalı önlü bir güzel kızarttım. Bu kızarma işlemini de biraz hızlandırdım, sıkılmayın diye. Ciğerlerimizi bitene kadar kızartmaya devam ediyorum. Daha sonra bu ciğerlerle patatesleri bir arada karıştırıyorum ve servis hazır. Afiyet olsun.